Son yirmi yılda Türkiye'de çok sayıda cinayet işlendi. Bu cinayetlerin birçoğu çözülemedi. Faili meçhul cinayete kurban gidenlerden biri de binbaşı Ahmet Cem Ersever'di. Binbaşı Ersever, dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Ankara'nın Elmadağ ilçesi yakınlarında elleri ve ayakları arkadan bağlanmış şekilde ölü bulundu. JITEM'in kurucusu olduğu iddia edilen emekli binbaşı Ahmet Cem Ersever, uçağının düşmesi sonucu şehit olan Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'in de ekibindendi. Tıpkı Orgeneral Eşref Bitlis'in ölümü gibi binbaşı Cem Ersever suikasti de bir türlü aydınlatılamadı. Peki kimdi Cem Ersever? Hangi gizli bilgilere sahipti? Terörle mücadele kapsamında hangi faaliyetlerde bulundu? Neden öldürüldü? Ahmet Cem Ersever, altı Haziran bin dokuz yüz elli yılında Erzurumlu asker bir ailenin üçüncü çocuğu olarak dünyaya gelir. Ankara'da başladığı ilkokulu İstanbul'da tamamlar. Orta eğitimini Ankara on dokuz Mayıs Koleji'nde, liseyi Özel Yükseliş Koleji'nde bitirir. Lise eğitiminin ardından girdiği üniversite sınavlarında ilk tercihleri arasında gazetecilik ve halkla ilişkiler yüksekokulu vardır. Gazeteci olmak ister.
Ancak kaydını yaptırdığı Ankara Gazetecilik Meslek Yüksekokulu'na bir yıl devam eder. Gazeteciliğin kendisine göre bir meslek olmadığını anlayan Cem Ersever, babası gibi asker olmaya karar verir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında girdiği Kara Harp Okulu imtihanlarını kazanarak subaylığa ilk adımını atar. Öğrencilik yıllarında aile dostlarının kızı Yıldız Hanım'la tanışır ve üçüncü görüşmelerinde evlenme teklifinde bulunur. Genç çift bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dünya evine girer. Teğmen Cem Ersever'in ilk yılları oldukça sakin geçer. İlk tayin yeri olan Foça'dan sonra Manisa Kırkağaç'a atanan Ersever, burada üsteğmen olarak görev yapar. Ersever'in yaşam çizgisi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kıdemli yüzbaşı olarak atandığı Güneydoğu'da değişir. Burada P K K terörüyle tanışır ve görevi gereği kendini yıllar süren amansız bir mücadelenin içinde bulur. Genç ve yetenekli subay Cem Ersever, bölgede terörle mücadelede gösterdiği başarılarla adından söz ettirmeye başlar. O dönem olağanüstü hal bölgesinde oluşturulan Asayiş Birlikleri Kolordu Komutanı Hulusi Sayın Paşa'nın öncülüğünde, bugün Ergenekon davasından tutuklu sanıklarından Albay Arif Doğan ve Cem Ersever'in çalışmalarıyla kısa adı JITEM olan Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele Biriminin temelleri atılır. bin dokuz yüz doksan yılında Jandarma Genel Komutanlığı'na atanan Orgeneral Eşref Bitlis de terörle mücadele konusunda istihbarata çok önem verir. Bu amaçla Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı kısa adı JITEM olan Jandarma İstihbarat ve Terörle Mücadele Teşkilatı'nı kurdurur. Başına binbaşı Ahmet Cem Ersever getirilir.
Cem Ersever, askerliğin yanında tam bir tarih ve doğa tutkunudur. Görev yaptığı bölgedeki tarihi mekanları ziyaret edip köylülerle sohbet etmek onun en büyük hobisidir. Cem Ersever'in terörle mücadele anlayışı zamanla teşkilatıyla ters düşmesine neden olur. Ona göre terör dağlarda başladı, dağlarda bitmelidir. Bu konuda iki de kitap yazar. Cem Ersever giderek hedef haline gelir. Bu dönemde Cem Ersever'in M H P'li olduğu ve bu siyasi partinin görüşlerini bölgede yaymaya çalıştığı söylenir. İlçe merkezinde toplanan vatandaşların üzerine ateş açtığı ve iki kişinin yaralanması nedeniyle hakkında soruşturma açılır. Özellikle başına buyruk kararlar yöre halkının tepkisine yol açarken ordu içerisinde de rahatsızlıklar yaratır. Ersever'in bu süre içinde gerçekten katı davrandığı, ele geçirdiği P K K'lılara işkence yaptığı birçok kesim tarafından dile getirilir. Cem Ersever, sorunun çözümünün radikal önlemlerden geçtiğine inanıyordu. Demokrat çözüm olamazdı. Onun için binbaşı Ersever'in yolu Türk Silahlı Kuvvetleri ile ayrılır. Cem Ersever, sivil hayatta hiç hesaplayamadığı bir güçlükle karşılaşır. Geçim sıkıntısı. Borçlanarak aldığı ikinci el bir arabayla cam eşyalar pazarlamaya başlar. Cem Ersever'in çektiği sıkıntıları eşi Yıldız Hanım'dan dinliyoruz.
Kendi isteğiyle emekli oldu. Hatta o zamanki komutanları emekli olmamasını çok istediler. Ama eşim emekliliği tercih etti. Bitlis Paşa emekli olmasını istemedi. Kurmay Başkanı istemedi. Yani normal olarak onlardan hatta epey müddet emekli olmamasını, çünkü görevi nedeniyle her zaman ön planda görünen bir kişiydi. Ee, orduda daha rahat korunacağını düşündüler. O şekilde söylenmişti. Bunu da ben ölümünden sonra öğrendim tabii ki. Ee, ve emekli olmasını istememişler. Ama eşim emekli olunca daha rahat olacağını düşündü. Çünkü biliyorsunuz görev nedeniyle her şey istediğiniz gibi olmuyor.
Cem Ersever, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde hakkında açılan bir dava nedeniyle Ankara'ya gitmek üzere eşiyle vedalaşıp evden ayrılır.
yedi Ekim günü en son yedi Ekim bin dokuz yüz doksan üçte görüştük.
Şöyle diyeceğim, işte bir, bir iki saat kadar evde beraberdik çocuklarla falan. yirmi altı, zaten hep maaş getirmeye geliyordu. Çocukların ihtiyaçları var mı yok mu onları öğreniyordu. Çünkü görev nedeniyle sivri bir insandı. Yani şöyle diyeceğim, her zaman görevdeyken öldürülmesinin olacağını düşünebiliyorsunuz. Çünkü Güneydoğu'da bir sürü şehit verdik. Ve Güneydoğu'da çalışan bir insanın da normal olarak her dakika ölümü düşünülüyor. Görevdeyken daha çok korkuyordum. Emekli olduğu zaman yani bu olaylar bitti, rahatladık diye düşündüm ama maalesef değilmiş. altı ay sonra kaybettik kendisini.
dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde de Ankara'nın Elmadağ ilçesi yakınlarında elleri ve ayakları arkadan bağlanmış halde ölü bulunur. Onunla son konuşan avukatı Emin Emir'dir.
Ersever'le ben e, bin dokuz yüz zannediyorum doksan, seksen dokuz doksan yıllarında tanıştım. E, o dönemde bir yayıncılık faaliyetiyle de uğraşıyordum. Kitap yayıncılığı faaliyetiyle de uğraşıyordum. E, bana geldi. Bir kitap bastırdığını, bunu hiçbir matbaanın basmadığını, hiçbir yayın evinin ismini koydurtmadığını ve dağıtımını da hiçbir dağıtım şirketinin üstlenmediğini, dağıt, kitabın dağıtımından ve basımında yardımcı olup olamayacağımı sordu. Bir iyi bir Muhittin isminde Keçiören'de mahalle arkadaşı olan, benim de çok saygı duyduğum bir müvekkil marifetiyle geldiği için ben de kendisine yardımcı olabileceğimi söyledim. O zaman için kitapları bize ücretsiz olarak verdi. Benim o dönem için anladığım, zannediyorum bu propaganda yönelik bir kitaptı. Kitabı işte bir grup olarak, bir grup subay olarak, belki görevli olarak bunlar hazırlamışlar. P K K'ya karşı propaganda avantajı sağlamak için basılmış ve dağıtımı sağlanan bir kitaptı. Bu şekilde tanıştık. bin dokuz yüz seksen dokuzda tahmin ediyorum. Daha sonra işi yayıncılık olayından çıktı. OHAL bölgesinde bir takım subay, asubay, hatta uzman çavuş ve erler hakkında <clears throat> bazı savcılar dava açmaya başlamışlar. Özal da üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu çıkartmıştı. O kanun muhacelesinde bu haklarında dava açılan E, subaylar, astsubaylar ve diğer askeri personellerin avukatlığını üstlenmesi gerekiyordu. O dönemde bunlar avukat bulmak için Ankara'da bir hayli e, kapı çaldılar. Ancak e, avukat bulamamışlar. Ben de o dönemde ceza davalarıyla ilgilenen bir avukat değildim. Vergi hukuku, hukuku, ticaret hukuku ve borçlar hukuku ile ilgili saham vardı. Bana geldiler. Dedim ben cezacı değilim. Dediler ki biz avukat bulamadık. Kimse Güneydoğu'ya gidip, OHAL bölgesine gidip de <clears throat> P K K'ya karşı bizim e, subayımızın, astsubayımızın davasını almıyor. Rica ettiler. Ricalarda bulundular. Bunun üzerine e, kabul ettim. Bölgeye giderek bu tarz işte e, savcıların açmış olduğu bazı davalarda personelin avukatlığını yaptım. İstihbarat ödeneğinden veya işte e, üç bin yedi yüz on üç sayılı kanunun vermiş olduğu yetkiye dayanarak normal e, maliyenin ödeneğinden bana vekalet ücretini ödediler. Ben de avukatlıklarını yaptım.
Cem Ersever, terör örgütü P K K'nın ölüm listesindedir. Ancak suikastin işleniş biçimi kafalarda soru işaretleri bırakır.
Bir yerde güvenlik amiri olarak işe girdi. E, ev tuttu. E, o şekilde yeni bir yaşama başlamaya çalışmıştı. Bu arada sizin kaçma olarak değerlendirdiğiniz sohbet esnasında e, bu parasız kaldığı, yani parasız kaldı derken işte arabasını satmak zorunda kaldığı e, dönemlerde acaba e, bir pazarlama yapıp belli bazı yerlere toplu eşyalar, işte e, paşabaşı eşyaları vesaire, cam eşya satıp para kazanabilir miyim diye Anadolu'nun çeşitli vilayetlerine, Mersin'e, Antalya'ya ve Trabzon'a zannediyorum gidip dolaştığını biliyorum ama bu ticaretin de başarılı olmadığını, e, nihai olarak da e, bir firmaya güvenlik amiri olarak maaşlı bir şekilde işe girdiğini biliyorum. Şimdi biz e, sık sık görüşüyorduk. E, on beş gün evvel, ölümünden on beş gün evvel görüştük. Ölümünden bir gün evvel de telefon, e, bir, ölümünden bir gün evvel değil, yani ortadan kaybolmasından, çünkü bir yirmi beşinde, Ekim'in yirmi beşinde o ortadan kayboldu. üç Kasım'da cesedi bulundu. Otopsi raporuna göre de bir Kasım'da veya iki Kasım'da öldürülmüş olduğu tespit edildi. Ee, ortadan kayboluşundan bir gün evvel Kendisiyle telefon görüşmesi yaptık. Ertesi gün, yani ortadan kaybolduğu gün e, saat on üçte benim büroma gelecek. Beraber yemek yiyeceğiz. on dört otuzdaki mahkemeye gidecek. Şimdi, e, ölümle ilgili tedirginliği kendisinin P K K'nın ölüm listesinde olduğu, ilk P K K'nın e, kendisi hakkında operasyon yapacağı kişi olduğu ve hatta ve hatta e, P K K'nın kendisini öldürmek için iki tane e, ölüm timini görevlendirdiğini belirtmişti. E, başka bir tedirginliği de bu açılan davada acaba ben tutuklanır mıyım tarzında ikinci bir tedirginliği vardı ama onu ben bir hukukçu olarak, bir avukat olarak bunun mümkün olmadığını, tutuklanma konusunun mümkün olmayacağını ve büyük bir ihtimalle de davadan beraat edeceğini kendisine söylemiş ve inandırmıştım. Konuyla ilgili olarak yapılan hazırlık tahkikatı, ölümden sonra yapılan hazırlık tahkikatı içerisinde bulunduk. Konunun uzmanlarıyla da görüşme imkanımız oldu. Onların tamamının e, yargısı bu öldürme hadisesini P K K gerçekleştirmiş olsaydı P K K bunu bir propaganda malzemesi olarak kullanır, ilan eder ve açıklardı. Artı öldürmede kullanılan metotlar da P K K'nın uyguladığı metotlar değil. Yani P K K bir insanı alıp beş gün sonra öldürmez. Hemen bir insanı timi görevlendirir, gönderir. O esnada öldürüp ve failler de olay yerinden kaçarlar. Bu daha böyle değişik, profesyonelce bir hadise.
Ölümünün ardından Cem Ersever'in mal varlığı tartışılır. Kaçakçılık yaptığı iddia edilir. Yakın arkadaşı olan Hüsamettin Türkmen o günleri şöyle anlatıyor.
bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde ben Türkiye'ye iltica ederken Sülüpe'de Cem Ersever Jandarma Komutanıydı, Üsteğmen'di o zaman. Tabii haliyle ben e, iltica ettiğim için jandarmada beklemem gerekiyordu. Bu arada Cem Ersever'den tanıştık.
Cem Ersever'in birlikte çalıştığınız dönemlerde ortaya çıkardığı en önemli olaylar nelerdi veya olay?
Şimdi ben Cem Ersever'den şöyle bir dostluk, bir abi kardeşliğimiz var idi. Ben e, istihbarat konusunda yardımcı oldum kendisine. Cem'in en büyük olayını ben Sülüpe'de bin dokuz yüz yetmiş altı senesinin <clears throat> on birinci aylarındaydı. Türkiye'de iki tane Filistin Kurtuluş Örgütü'nden iki insan yakalanmıştı. Bunu Türkiye'de tarafından bunların sınır dışı edilmesi için <clears throat> e, Sülüpe'ye göndermişler. Sülüpe biliyorsunuz son noktadır Türkiye için. Cem Ersever bunları sınır dışı etmeden önce bir tahkikat yapalım dedi, bunların hakkında yapacağım dedi. O tahkikatı Cem Ersever o zaman tahkikatı yürütürken bu, e, bu iki insanın üzerinde e, film çıktı. Bu filmde Boğaz Köprüsü'nün e, önemli noktalar çekilmişti. Ve Türkiye'deki Orta Doğu'daki kimlerle ilişkiler olduğunu, e, sol kesimden, dev gençten ilişkiler olduğunu isimlerini Cem Ersever almıştı o zamanlarda. Yani bu kişi, bu kişi Türkiye'de Filistin Kurtuluş Örgütü tarafından gönderilmişti ve bağlı oldukları liderleri Abu Firas isminde Filistin Kurtuluş Örgütü'nün ileri gelen kişilerden birisi. Türkiye'ye göndermişti, bunlar Türkiye'de faaliyet göstermeye. O bunlar en son noktada Cem Ersever ortaya çıkarttı. Ben buna yakinen şahidim. İkinci olay, e, Cem Ersever bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz senesinde e, kaçakçılık olaylarına bizzat kendisi o zamanın İçişleri Bakanlığı tarafından Jandarma Genel Komutanı Cem Ersever'e yetki verilmişti. on bir vilayette tahkikat yetkisi. E, Türkiye'de en büyük olayı çıkarttığı ortaya e, İskenderun limanından Türkiye'ye gelen kaçak mallar. Bu kaçak mallar o zamanın Ermeni asıllı Vahi isminde, Vahi ismi tarafından gönderilmişti Türkiye'ye bu mallar. Ve Cem, Cem Ersever bu olayları araştırdı, olayları ortaya çıkarttı. Ve bu e, tırların Habur kapısında kapanması için sahte kaşalar kullanılırdı. Cem Ersever o kaşaları da ele geçirdi. O, o, tabii o kaşaları da ele geçirdi. E, ondan sonra İskenderun limanında epey bir e, kaçakçıların hakkında işlem yaptı. Ve bu dosyalarda şu anda Jandarma Genel Komutanlığı istihbaratında bu dosyalar mevcutturlar hepsi. Cem'in bu konuda bir kaçakçılıktan ya da eroinle ilgisi olmasını yani hiç yani mantıkım ben kabul etmedi. Çok iyi tanıdığım, bildiğim bir insan oldu Cem. E, aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmiş altıdan bir abi kardeş ortamındaydık biz.
Hüsamettin Bey, ayrıca son dönemlerde özellikle Cem Ersever'in Eşref Bitlis Paşa'nın ölümüyle ilgili bir de suçlaması var, suçlanması var daha doğrusu. Bu suçlamaya dönük bir bilginiz var mı? Bu suçlama ne derece doğrudur? Cem Ersever Bitlis Paşa'nın ölmesinde herhangi bir rol üstlenmiş midir?
Hayır, kesin öyle bir şey olmaz. Neden? Şimdi Cem'in rahmetlinin anlatması Eşref Bitlis Paşa'yı çok severdi. O da onu çok severdi. Eşref Bitlis Paşa'nın ona en güvendiği kişi olarak Cem'in anlattığına göre ona çok güvendiğini, çok sevdiği bir paşasıydı. Hatta abi bir babası gibi sever Cem onu. Kesin ben bu hadiseye yani siz sorarken ben gülümseme geldi içimden. Yani nasıl böyle bir şey olur? Yani insan kendi babasını, babası gibi sevdiği bir kişi öyle, öyle bir şey yapabilir mi? Yani Cindoruk'tan görüşmesi var idi yani kendisi anlatıyordu, görüştü, etti.
Hüsamettin Cindoruk Bey'le e, ilişkisi neydi e, Cem Ersever'in?
Şimdi kendisi tabii ben bu olayı görmedim, konuşmadan da görmedim.
Tabii zaten yakın arkadaş olduğunuz için ondan almış olduğunuz duyumlar çerçevesinde.
Ha, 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 kendisi anlattığına göre anlatırdım yani işte e, şöyle bir şey. O zaman bildiğim kadarıyla meclis başkanıydı. Yani sıkıntıları bir meclis başkanı anlatması, yani gelir giderdi yanına, görüşürdüler. Tabii tabii yani kendisi gelirdi.
Görüşürlerdi kendisi.
Bir gün işte mesela birkaç kere ben telefonla görüştüm. Ya Görüşelim, görüşelim. Ne zaman İstanbul'a gelsen işte bir iki kere bana söyledi, randevum var Cindoruk'tan görüşeceğim. İşte e, hatta yani hatta hatta yani devlet kademesinde çok rahat görüşme yapardı.
Cindoruk'a danışmanlık yapma şey nedir? Bu, bu nereden çıktı?
Vallahi böyle bir böyle bir duyum ben kendisinden duydum.
Sizin aldığınız duyumlar nedir? Hı hı.
Ama fazla üstünde durmadık hani. Yani tartışılmadı bu olay hani. Yani öyle bir düşünce yani galiba teklif edilmişti Cem'e. Büyük ihtimal dedi ben e, bir teklif gelip ben değerlendirirsem şeyin e, Cindoruk'un danışmanı olarak görev yapma ihtimalim var.
Hı hı.
Cem Ersever ölümüyle birlikte sırlarını da beraberinde götürür. Aradan yıllar geçmesine rağmen ölümünün üzerindeki esrar perdesi bir türlü aralanamadı. Ve bugün Cem Ersever suikasti Ergenekon davasıyla bir kez daha gündeme geldi. Ergenekon davasının birçok faili meçhul cinayeti gibi Ersever cinayetini de çözüp çözemeyeceğini yargı süreci gösterecek.